Merhabalar Akademi Zamanı'nın sınav grubu öğrencileri. Eylül ayı hazırlık videolarımız devam ediyor. Deneme sınavları üzerine konuşmak istiyorum. Bu hem 12. sınıf hem mezun gruplar için geçerli olan bir bilgi olacak. Önceki videolarımızı izlediyseniz Eylül ayına nasıl başlamak gerektiğini ve deneme analizleriyle ilgili bazı bilgileri paylaşmıştım. Denemeler üzerine konuşacak olursak benim için en önemli detaylardan bir tanesi seneye başlıyorsunuz. Tabii ki de sıfır öğrenci olarak kabul edebiliriz sizi. Bu en doğal hakkınız. 9'daki, 10'daki, 11'deki bilgilerinizi yok sayarak tabii ki de öğrendiğiniz şeyler var ve gönlümüzden geçen o kısımların tam olması. Fakat yine de bu mesuliyeti size vermiyoruz. Sıfırdan sınav hazırlığınıza başlattığımızı kabul ediyoruz. Buna rağmen TYT okuduğunuzu anlamak üzere dizayn edilmiş bir sınav. Dolayısıyla ben daha Türkçe konularını görmedim, denemeye girmesem olur mu? Ben daha matematikten temel kavramlardayım, denemeye girmesem olur mu? Zaten fizik konularım çok eksikti, öğretmen bir anlatsın, bitirsin, ben daha sonra denemeye girerim gibi cümleler hatalı cümlelerdir. Lütfen bunun altını özellikle çiziyorum. Siz denemeler başladığı an tüm denemeleri takip edin. Çünkü konuyu bilmiyor olabilirsiniz. 120 sorudan sadece belki 20 tanesine hakimsiniz ve 20 net yapacaksınız. Bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan deneme sınavına girmeniz 1. Okuduğunuzu anlamanız. 2. Sınav sürecinde sınıfta kalabilmek ve motivasyonunuzu, dikkatinizi koruyabilmek. 3. Okuduğunuzu anlayana kadar sınavdaki birinci sorudan 120. soruya kadar okuma becerisini geliştirmek ve sonuçlara odaklanmak. Siz eğer ki ben Kasım'da sınava girmeye başlarım deyip Eylül ve Ekim'deki sınavlara girmezseniz geriye düşeceksiniz. O yüzden en önemli Eylül ayı tavsiyem denemeler üzerine konuşacak olursak tüm sınavları takip edin, süreye dikkat edin, sınavın başından sonuna kadar kalmaya çalışın ve tüm soruları tek tek okuyun. Bakın bakalım sadece okuduğunuzu anlayarak ne kadar net yapacaksınız, iddia ediyorum. Sadece okuduğunuzu anlayarak bile çok güzel netlere ulaşabileceksiniz. Çünkü TYT'nin mantığı zaten yorumlama ve yargılardan uzak durmakla alakalı bir sınav. Şimdiden başarılar diliyorum ve tüm sınavları takip etmenizi ısrarla öneriyorum. Görüşmek üzere.